Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çiçek deneyimi yapacağız. Bakalım olacak mı?
Nasıl bir deney bu?
Arkadaşlar içine su koyacağız, sonra gıda boyasını koyacağız ama suyu yarım dolduracağız arkadaşlar bardağın yanına. Ondan sonra bir gün bekleteceğiz, bakalım çiçekler rengi alacak mı?
Oo, güzel bir şey.
Şimdi ilk öncelikle suyu dolduracağım. Şunu çıkartayım, şuraya koyayım. Umarım şeyi yapabilirim, tutturabilirim.
Ben sana güveniyorum.
Tamam. Yeter.
Yeterli.
Bak. <laughs> Ama tam doldurdum değil mi?
Tam doldurdun mu?
Yani yarım, evet yarım tam doldurdum.
Yarım mı tam mı?
<laughs>
<laughs> Yarımı tam doldurdun. <laughs> Okey, anladım.
Çok azıcık daha koyacağım ya. Şimdi rahat edeyim. Ha, tamam. <laughs> Böyle tam şey yapmak istedim. O orta şey yapmak istedim. <laughs> Neyse, devam edelim. Suyu koyduktan sonra bir gıda boyası alıyorsunuz. Ben hangi rengi alsam? Şunu çok merak ediyorum. Şimdi şu çubukla koyayım değil mi anne?
Evet, olabilir.
Islanmış ama neyse.
<laughs>
<laughs> Artık ne yapalım ya? Şunu hangi tarafa koyayım böyle. Bu kadar yeter.
Bir dene bakalım.
Aa.
Sarıymış.
Sarı olduğunu biliyorum. Bu renkler birazcık farklı gösteriyor arkadaşlar. Bunu
Bence biraz daha ekleyebilirsin.
ekleyeyim mi?
Tabii tabii.
Tamam. En düşük olanı da geldi. Tamam. Turuncu oldu.
Turuncu muydu? Hala sarı görünüyor ama.
Evet, birazcık turuncumsu oldu.
Çok az daha koyabilirsin bence.
Yeter. Of, çok koydum ya.
Bence çok değil.
Bu kadar.
Tamam.
Of, turuncu oldu. <laughs> Şimdi ben bunu kapatayım ilk öncelikle arkadaşlar. Böyle iyice kapatıyorum. Böyle iyice karıştırıyoruz arkadaşlar. Evet, yeterli.
İçinde kalabilir şimdi. En son çıkarabilirsin.
Ha, tamam.
Tabii ki.
Şimdi arkadaşlar diğer bardakları koyayım. En son çiçekleri koyacağım. Şöyle koyalım.
Tamam. Bunu da dolduruyorum. Böyle sıra sıra ekleyeceğim.
Evet. En son renklerini ekleyebilirsin.
Şöyle.
Gıda boyalarını.
Gıda boyalarını eklemek en sevdiğim renk arkadaşlar şey. Anladınız siz ama. <laughs> Söyleyemedim tam.
En sevdiğin kısmı mı?
Evet kısmı.
<laughs>
Hızlı hızlı gidiyoruz. Yarım.
Aceleye gerek yok.
<laughs>
<laughs>
Suyumuz da tam yetti. Hatta fazla geldi arkadaşlar. Şimdi gıda boyalarını ekliyorum. En son şunu koymuştum arkadaşlar. Çok güzel bir rengi oldu. Yani sarıyı koymuştum. Şimdi yeşili koyacağım arkadaşlar.
Bakalım yeşil mi?
Yeşil bak. <laughs> Nasıl alacağım? <laughs> Sen.
İnce çubuğun da olmalı orada. Kutunun içinde sanırım.
Ha.
<laughs>
Onu görmedim.
Fark ettim.
Bu. Ay çok güzel.
Oy.
Ay çok güzel.
Çok güzel, evet. Bence de çok güzel.
Bu kadar yeter. Koydum. Bunu böyle koyuyorum.
Çok az daha ekleyebilirsin bence.
Tamam. Böyle.
Evet. Bence yeterli bu şekilde.
Şimdi kapağımızı kapatıyoruz. Şimdi sırada şu arkadaşlar böyle kırmızıya benzer bir renk çok merak ettim ama fuşya değil. Fuşya daha böyle koyu olurdu. Açabilirsem tabii. Açamıyorum. <laughs> Açıl. <laughs>
Hadi bakalım. Başarabilirsin. <laughs> Babadan yardım alabiliriz bu şekilde.
Bir dakika.
<laughs>
Ay.
Al bakalım.
Baba bir dakikada açtım ben. Bunu bir saatte bitirirdim ya. Bunu da bununla alacağım ya. <laughs>
Evet, evet, ince çubuklarla alabilirsin onu.
Yine yeşili şey, yeşili al.
Fark etmez.
Bu kadar yeterli. Hangi renk? Aa, turuncu bu.
Evet ya.
Sanki aynı renkte oldular.
Ama biraz daha eklersen tam rengini alacaktır.
Evet.
Ay fazla geldi.
Hayır, hayır, yeterli.
Ha, yeter mi?
Hiç sorun değil. Evet, çok güzel görünüyor.
Böyle şunları da iyice. Çok güzel görünüyor.
Evet. Sonucunu yarın alacağız, değil mi?
Evet.
Şimdi hangi renk?
Şimdi maviyi koyacağım.
Evet, mavi olduğu kesin.
Evet, mavi oldu.
Buradan evet öyle görünüyor. Ben çok seçemiyorum.
Ay, çok güzel bir rengi var.
Evet, bence bunu...
Birazcık daha koyayım mı istersen?
Hayır hayır, bu yeterli bence.
Evet.
Bu tam oldu.
Birazcık koyu olduğu için.
Hiç sorun değil. Çiçeklerimiz daha güzel renk alır. Hangi rengimiz kaldı?
Fuşya.
Kırmızı yoktu değil mi? Gıda boyamız.
Evet, kırmızı yok.
Alalım fuşyayı da.
Bu fuşya mı? Evet, fuşya. Kahverengine benziyor ama. Babamdan yardım almadan açtım bu sefer.
Bravo sana.
Böyle alalım.
Bardağa yakın.
Evet, bardağı.
Evet. Dökülmesin.
Ay çok güzel.
<laughs>
Bu kırmızı oldu.
Biraz fazla oldu ama neyse, sorun değil.
Evet.
Bakalım.
Ama kırmızı, siyah oldu bu.
Bence fuşya Eylül o. Fuşya canım o.
Ay ne kadar şey oldu.
Yarın çiçeklerden belli olacak ama.
Evet.
<laughs>
Şimdi bunları böyle bir dizeyim arkadaşlar.
Onları çıkarabilirsin aslında.
Ha.
Evet, kutunun içinde karıştırdın mı?
Tam karışmamış da onları düzeltiyorum annem.
Tamam.
<laughs>
Evet.
Evet, şimdi çiçekleri koyacağız. Şunları alalım.
Evet.
Bunları da buraya koyalım artık.
Evet, orada durabilir.
Yer kalmadı.
Hadi bakalım. Çok merak ediyoruz.
Bunu buraya. Ben bunu şuraya koyacağım. Böyle kalsın. Bunu yeşile.
Bize doğru çevirirsen.
Bunları mı böyle?
Evet, çok sevinirim. <laughs>
<laughs> Umarım çiçekler tam gelir. Ha, tam geliyormuş.
Onun boyunu önceden ayarlamıştık. Unuttun mu?
Unut.
Evet, fark ettim.
Bunu da maviye koyuyorum arkadaşlar, iyice bakın. Bunu da böyle koyuyorum ve
Aa, çok güzel görünüyorlar.
bir bakalım. Ay cidden çok güzel görünüyorlar. Arkadaşlar bunlar bir gün bekledikten sonra böyle çiçekler renk alıyor ve böyle renkleniyorlar. Çok güzel olacak. Yarın görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz 2 gün önce bir etkinlik yapmıştık. Deney yani. Olmadı arkadaşlar. Birazcık renklendiler ama şöyle köklerine bakın.
Şöyle yakın. Bakalım. Çok hafif bir renklenme var. Evet, uçlarında belli oluyor.
Ama bu birazcık renklenmiş. Çok güzel olmuş.
Bakalım şöyle yakından. Evet, şunlara da bakalım.
Böyle de bununki de güzel olmuş.
Bunların da evet sapları ince olduğu için belki.
Şöyle sapları şey oldu ama yani buraları hiç renklenmedi.
Çok az renklenme var ama. Bak yaprakların ucunda var renklenme.
Evet. Arkadaşlar biz bunu şunu şey için
Ne için?
<laughs> saplarının ince olduğu için kaynaklandığını düşünüyoruz. Çünkü böyle kalın olsaydı arkadaşlar böyle içine daha çabuk emerdi yani.
Evet, evet, evet.
Çekerdi.
Evet ama bak uçlarında renklenme var.
Evet. Bu özellikle çok güzel olmuş. Ve bu. Pembede yani hiç bir şey olmadı pembede.
Onda çok fazla bir değişiklik yok. Bunları daha sonra gülle de deneyebiliriz.
Ah evet, evet.
<laughs> Tamam o zaman.
Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.